Geçtiğimiz günlerde Türk Havacılık Uzay Sanayi TAİ'nin Hürjet uçağı bir tanesi var, üretildi ve test uçuşlarını yapıyor. İspanya'ya yolculuk yaptı. Belki de çok kimsenin dikkat etmediği bir yolculuktu. Fakat bu son günlerde ilginç gelişmelere sahne olan bir olay. Bunun etrafında da gelişen bir sürü olaylar var. Bugün savunma konusunu inceleyeceğiz ve bu konuyu inceleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha yayınında hem burada YouTube'da hem de podcastlerde sizlerle beraberiz. Bu kanalımıza destek olmak, bu haberlerimize destek olmak için aşağıda katıl tuşu var. Ona destek olabilirsiniz. Aynı zamanda bu videoya da teşekkürlerinizi yollayarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Şimdi ufak bir böyle bir anons yaptıktan sonra gelelim asıl konumuza. Hürjet biliyorsunuz tai tarafından veya tusaş tarafından gerçekleştirilen eğitim amaçlı kullanılacak olan bir jet uçağı. Bu jet uçağını tai neden tasarladı? Çünkü artık günümüzde Türk Hava Kuvvetleri'nin elinde olan T-38 eğitim uçaklarının zamanı yavaş yavaş dolmaya başladı. İşte bu nedenle de Türk Hava Kuvvetleri'nin ihtiyacı karşılaması açısından çok çok önemli. Aynı zamanda da dış pazarlar içerisinde de gerçekten iyi bir uçak olarak pazarlayabileceğimiz ve buradan para kazanabileceğimiz bir uçak olarak da ileriki yıllarda belki de envanterimize girecek olan bu uçağın bize maliyetinin üzerinde para kazandırması da mümkün. Şimdi Türk Hava Kuvvetleri'nin zaman içerisinde kullanmış olduğu bazı jet uçaklarının hakikaten zamanları doldu. T-33'ler gibi ve onlar da artık emekli edildiler. Aynı şekilde başka hava kuvvetlerinde de benzeri uygulamalar söz konusu. Zamanı dolan, ekonomik olmayan, ekonomik olmaktan çıkan bir takım uçaklar artık hava kuvvetleri tarafından emekli ediliyorlar. Onların yerine de yeni modern, hem aynı zamanda modern aviyoniklerle donatılmış uçakların gelmesi lazım. Hem de aynı zamanda ekonomik olarak uçabileceğiniz uçakları hizmete sokmanız gerekiyor. İşte bu nedenle şu an itibariyle Dünya Hava Kuvvetleri arasında değişik hava kuvvetleri bu türden filo yenileme çalışmalarına gidiyor. Bunların başında da en çok gelen Kore Havacılık Endüstrisi'nin üretmiş olduğu T-50'ler. T-50'lerin değişik versiyonları var. Aynı Hürjet'te de biz aynı metodu uygulamayı düşünüyoruz. Örneğin bir yakın destek göreviyle de görevlendirecek Hürjet ama aynı zamanda asıl görevi olan Eğitim amacıyla da Hürjet'i kullanmayı planlıyoruz. Türk Hava Kuvvetleri'nin şu an elinde kullandığı jet eğitim araçları T-38'ler, Amerika'dan yıllar önce alınmış uçaklar. Bu alınmış uçakların da zaman içerisinde süreleri dolacak, her uçağın olduğu gibi onlar da belli bir süre sonra emekli edilecek. İşte bu noktada tai bu Hürjet'i geliştirdi. Bu uçağın yerine gelmesi amacıyla. Ama aynı zamanda da dış pazarlarda da bir takım girişimlerde bulunmuyor değiliz. Hatta ve hatta bunları belki de şu an İspanya'daki olduğu gibi bir takas yöntemiyle, hani bizde Hürjet var, size de Hürjet verelim, siz de elinizdeki başka uçakları bize verin türünden işlemlerde de başka uçak ihtiyaçlarımızı karşılamak amacıyla da Hürjetleri kullanabiliriz. Aslında burada ilginç olan bir şey var. Tabii ki Türk Hava Kuvvetleri'nin turboprop, yani pervaneli ama aynı zamanda minik bir jet uçağı, jet motoruyla güçlendirilmiş olan eğitim uçakları ihtiyaçları var. Bunları da Kore'den temin edilen KT-1'lerle de elde etmek mümkün. Bunun için üreteceğimiz olan Hürkuş da var. Hürkuş daha hala sorunlarını ortadan kaldıramadı. İleride Hürkuş bu sorunları ortadan kalktığı takdirde hava kuvvetlerimizde de görev yapacaktır. Ama aynı zamanda yabancı bir takım hava kuvvetlerinin de bu konudaki gereksinimlerini karşılamak amacıyla değişik firmalar söz konusu. Biz Hürkuş'u şu an çok fazla eğitim amacıyla dışarıya satamadık. Üzerindeki turboprop motor Pratt & Whitney'nin PT6 motoru, PT6 motoru ve bu motorla da uçtuğu zaman dışarıdan bir takım izinler almak gerekiyor. Tabii bunun yerine gerçekleştireceğimiz yerli motorumuz bu uçağın ileride dışa satılımındaki engelleri de büyük ölçüde ortadan kaldıracaktır. Hürkuş'un üzerinde de bir GE motoru var. Biliyorsunuz GE Amerikalı bir firma. General Electric dünyadaki uçak motorlarının çoğunluğunu üreten bir firma ve aynı zamanda hem GE savaş uçağı motorları ürettiği gibi sivil uçakların motorlarını da üretiyor. GE 404 motoru, F404 motoru Hürjet'te başarıyla kullanılıyor. Bu motor aynı zamanda başka platformlarda da kullanılan bir motor. Yanılmıyorsam 16 değişik uçağa güç veren bir motor ve bu motoru Türkiye'de üretmemiz açısından da bir takım gelişmeler yaşandı. Daha henüz imzaların belki de mürekkebi kurumadı. 22 Temmuz'da Farnborough'da, ki havacılık açısından gerçekten önemli bir fuardır İngiltere'de gerçekleşen, TEI, tusaş ve GE arasında bir mutabakat mektubu yayınlandı. Bu mutabakat mektubunun sayesinde ileride GE'nin %46'sına sahip olduğu TEI tesislerinde bu F404 motorunun üretilmesi mümkün olabilecek. Tabi burada İşin içerisine teknik olayların arkasından ne yazık ki politika da giriyor. Kongrede buna onay çıkacak mı? Ondan sonra bu motorları alabilecek miyiz vesaire türünden bir takım gelişmeleri de ileride takip etmemiz gerekecek bunların gerçekleşmesi açısından. Ancak burada önemli bir şey var. Amerikalı olan ama Türk asıllı olan iki iş insanının kurmuş olduğu Sierra Nevada firması da aynı zamanda Hürjet'i girilecek olan bir ihalede kendilerinin teslim edeceği ve kendilerinin Amerikan Deniz Kuvvetleri'ne sağlayacakları bir uçak olarak önerdiler. Belki bu olayı da kullanarak ileride bu uçağın Amerika'ya satılması da mümkün olabilir. Tabii ki iki ülke arasındaki ilişkilerinde doğru kullanılıp bunun sayesinde hem Türkiye'nin para kazanması hem de Hürjet'in çok üretilmesi sağlanabilir. Unutmayın, üretildikçe bu uçaklar birim başına maliyetleri de düştüğü için daha sonra daha uygun fiyatlarla da satmanız mümkün. Tabii bu arada Amerika'da bu konuda T-7 var. T-7 üretilmeye başlandı. Hatta bu konuda size çok güzel de bir video çekmiştim. Onu burada izleyebilirsiniz. Onun dışında İtalyanların M346'ları var. Onlar da Leonardo tarafından üretilen ki İtalyanların bu konuda tecrübesi var. Daha önceden Aermacchi'de üretmişti eğitim uçaklarını, hatta onların yerine geçmesi için tasarlanan bir uçak. Tabii ki dediğim gibi bu zamana kadar işte Endonezya'ya, Filipinlere kadar satan ve Lockheed Martin'le, yine bir Amerikalı şirket olan Lockheed Martin'le ortak olarak üretilen T-50 var Kore Havacılık Endüstrisi'nin. Dolayısıyla şimdi İspanya'ya bu Hürjet'in gitmesi belki de ileride satışların gerçekleşmesi açısından çok çok önem arz edecek. Ki şöyle bir durum var. İspanyolların da aslında burada bir takas olayı söz konusu. Bizim üreteceğimiz Hürjet'in karşılığında bizim ihtiyacımız olan, silahlı kuvvetlerimizin gerçekten ihtiyacı olan A400, bizim adımızla Koca Yusuf dediğimiz uçaklardan bize vermeleri söz konusu. Böyle bir takas olayı belki gerçekleşebilir. Artık buradaki para olayları nasıl gerçekleşir onu bilmiyorum ama Hürjet'in bir NATO üyesi bir ülkeye satılması da gerçekten çok büyük bir PR olayı olur, çok büyük bir pazarlama olayı olur. Tabii bununla da sınırlı kalmıyor olay. Çok ilginçtir. Aslında İspanya'nın bu uçağa ihtiyacı var mı diye bakmak lazım. Değişik kaynaklarda bunun İspanya'nın elinde olan zamanında CASA'nın ürettiği C-101 uçaklarının yerine konması için olduğu söz edilmiş. Aslında bence bu doğru değil. Çünkü İspanya Pilatus'la, İsviçreli Pilatus'la PC-21 eğitim uçağını satın almak üzere anlaştı. Bunlardan 24 tane ilk siparişi var. Bunlar teslim edildi. Aynı zamanda yanılmıyorsam 2023 yılında da 16 tane daha ek sipariş verdi. Aslında bu uçaklar İspanya'nın C-101 uçaklarının yerine geçecek olan uçaklar. İspanya aynı zamanda F-5'leri kullanıyor. Bizim T-38'lerin muadili olan uçaklar bunlar tabii ki. F-5'leri kullanıyor jet intibak eğitimini sağlamak açısından. İşte İspanya'nın aradığı da bunların yerini alacak olan uçağı bulmak. Ki çok ilginçtir. Aslında bu başka kaynaklarda da belirtilmedi.
İspanya aslında bunun yerine İtalyanların M346'ları konusunda bir anlaşma yapmıştı. Hatta ve hatta ortak üretimden de bir söz ediliyordu. Leonardo ile geçtiğimiz yıl Haziran 24 2023 yılında bir anlaşma imzalanmış ve bu uçakları ortak olarak üretmeleri söz konusu. Şimdi bunun üzerine Hürjet'te alırlar mı almazlar mı bilmiyorum. Belki de biz onları Leonardo'nun yerine Hürjet'le beraber ortak üretim yapmak konusunda ikna edebiliriz. Bunlar artık çok üst düzey insanların karşı taraftaki üst düzey insanları ikna etmesi sonucunda olacak. Ama şu bir gerçek ki Türkiye'nin hem Hürjet'i pazarlamaya çok büyük bir ihtiyacı var. Uçak satmak kolay bir şey değil. Bunun arkasında vereceğiniz desteği de vermeniz lazım. Örneğin Kore'den parasını bastırıp uçakları alan Irak yaklaşık 4 yıl kadar o uçakları arkasındaki desteği alamadığı için beklemek zorunda kalmıştı. Yanılmıyorsam 2017 yılında teslim edildi ilk T-50'ler Irak'a. Ama arkasından bunların Irak Hava Kuvvetleri ile ilk uçuşları 2021 yılını kadar da bulmuştu. İşte burada çok önemli bir şey var. TUSAŞ'ın satış sonrası desteği çok önemli olacak. Türk Hava Kuvvetleri'nin belki de bu konuda ortak bir takım girişimlerde bulunması lazım. Onu ileride göreceğiz. Umarım bu satış gerçekleşir. Hem bizim dediğim gibi Hürjet'in satılmasına ihtiyacımız var, hem de aynı zamanda o A400'lere gerçekten ihtiyacımız var. Elimizdeki C-130'lar evet kendimiz modernize ediyoruz ama gerçekten de ta Kıbrıs Savaşı öncesinden kalma C-130'lar. En azından bunların yerine A400'leri kullanmak her ne kadar uçuş saati açısından maliyetleri yüksek bile olsa ki bu konuda ayrı bir video yapacağım ileride. Gerçekten de bizim kabiliyetimizi son derece önemli bir şekilde arttıracaktır. 6 tane uçaktan söz ediliyor. Elimizdeki filoya göre hiç de yadsınmayacak sayıda bir artıştan bahsediyoruz. Umarım bu satış gerçekleşir. Umarım bu anlaşma gerçekleşir. İspanya ile Türkiye arasındaki ilişkiler bir Almanya, Türkiye veya ne bileyim başka NATO üyesi İsveç, Türkiye arasındaki ilişkiler kadar kötü değil. Gerçekten de neredeyse bir Akdeniz sıcakkanlılığıyla ilişkilerimiz her zaman için iyi bir şekilde devam ediyor. Umarım bu ilişkilerimizin güzel tarafı yine aynı şekilde hem Hürjet hem de A400 konusunda da devam eder. Bekleyelim, görelim diyorum. Havacılık ve savunma sanayi ve hava yolları konusunda tarafsız, korkusuz ve cesur haberler için bu kanalda kalmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarımızdan da haberdar olmak için bildirimleri de açın. Bu videoyu da beğendiyseniz bir tane de like'ınızı alırım artık. Bambaşka videolarda, bambaşka Kaptan Baha yayınlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.